Herkese benden fizik kanalından merhaba arkadaşlar. Yayın Denizi Fark A Y T deneme setimizin sekizinci deneme çözümüyle karşınızdayız. İzlemeden önce çözümlerimizi lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayalım. K, L ve M araçları şekildeki gibi kuzeye, kuzeydoğuya ve doğuya doğru V K, V L ve V M büyüklüğünde hızlarla hareket etmektedir. L aracındaki gözlemci K aracını kuzeybatı, M aracını güneydoğu yönünde gidiyormuş gibi görüyor demiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. İlk durumda L aracındaki gözlemci K'ya bakıp nereye görüyormuş? Kuzeybatı. Gözlemcimiz kim arkadaşlar? L. Şimdi şöyle koordinat sistemimizi çizelim. Daha rahat bir çözüm yapmak için. Kime baktı arkadaşlar L'miz? K'ya. K nedir? Gözlenen. K'nın hızı bu yönde şöyle kaldı. Zaten kuzeye gidiyordu. L'miz bakın kuzeydoğuya gidiyordu kırk beş derece olduğu için. Gözlemci olduğundan ters çevirdik. Şöyle ne oldu? Güneybatı oldu. Bu da V L'miz değil mi? Ama ters. Eksi V L. Şurası yine ne arkadaşlar? kırk beş derece. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu V L hızımız V kök iki olsun. Kendiniz değer verebilirsiniz. Bu arkadaşımızın bir burada bileşeni var. Bir de burada bileşeni var. Buradaki V, buradaki de V'dir. Şimdi size diyor ki bu V K ve eksi V L vektörünü vektörel işleme soktuğunuzda e, bağıl hızınızın yani bileşkenizin kuzeybatı. Kuzeybatı da şurasıdır değil mi arkadaşlar? Şöyle. Buranın da kırk beş olması gerekiyor. Şimdi böyle bir şey arıyoruz biz. Şöyle düşünelim. V K'ya iki V hızı verirsek bakın şununla şu sadeleşti. Burada V hızı kaldı yukarıya doğru. Yukarıya doğru V hızıyla bu V hızının bileşkesi buraya doğru ne olur? V kök iki olur. Yani kuzey batı yönünde gidiyormuş gibi gördüm. O zaman bu verdiğimiz hız değerleri doğrudur. V K'ya ne dedik? iki V dedik. V L'ye de V kök iki dedik. Şimdi ikinci olayımıza bakalım. Yine L aracındaki gözlemci M aracını güneydoğuya gidiyormuş gibi görüyormuş. Şimdi şöyle yaptık. Şuraya yine koordinat sistemimizi çizdik. Burada gözlemcimiz yine L. Gözlenen kim? M'miz. M'miz arkadaşlar şuraya sağa doğru yani doğuya doğru gidiyoruz. Gözlemcimiz olan L'yi yine ters çevirdik. Şöyle oldu. Eksi V L. Ama biz buna zaten ne dedik? V kök iki dedik. Şurası da yine kırk beş derece. Şimdi benim istediğim neymiş arkadaşlar?
Nereye doğru? Güneydoğu. Yani şuraya doğru bir vektör kalmasını istiyorum. Güneydoğu olduğu için şurası da kırk beş olacak. Yine şöyle yapacağız. Bu arkadaşımızın bir bileşkesi burada V, bir bileşkesi burada V. Şimdi ben buraya doğru bir şey kalmasını istiyorsam şu hıza iki V verirsem bakın gitti. Burada ne kaldı? V. V ile V'nin bileşkesi buraya V kök iki oldu. O zaman M'nin hızına da iki V değerini verebiliriz. Şimdi yargılarımıza bakalım. K ve M araçlarının hızları eşit büyüklüktedir. Büyüklük olarak doğru ama hızları eşit değil, yönleri farklı. K aracından bakan gözlemci M aracını gidiyormuş gibi görür. Şimdi M'niz buraya doğru iki V, K'nız yukarıya doğruydu ama gözlemci olduğu için ters çevirdik. Evet, bağlı hız buraya doğru iki kök iki. Ne oldu? Güney batı olmuş oldu. Gidiyormuş gibi gördü. L aracı K ve M araçlarından daha hızlı hareket etmektedir. Hayır arkadaşlar, K ve M eşit ve L'den büyüktür. Üçüncü yargımız da yanlış oldu. Cevabımız ne geldi? bir ve iki C şıkkımız oldu arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Doğrusal bir yolda bulunan bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir demiş. Buna göre aracın konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu hız zaman grafiğiydi. Unutmuyoruz, üst tarafı artı yön, alt taraf eksi yöndü. Bakın V hızından sıfıra doğru gelmişsiniz bu aralıkta. Hızınız azalmış, yani artı yönde yavaşladınız değil mi? Burada ne olmuş? Sıfırdan ters yönde hızını eksi V'ye çıkartmışsın. Hızlanıyorsun değil mi? Burada hızlandı. Burada ne yapmış arkadaşlar tekrar? Burada da ne yapmış? Hızını eksi V'den sıfıra getirmiş. Yani ne yapmış? Yavaşlamış. Şuradaki alınan alana artı x diyelim. Şurası eksi x, burası da eksi x olsun arkadaşlar. Şimdi bakın grafiği kendimiz çizelim verdiğimiz değerlerle. Benzeyen grafikte cevabımız olacak. Konum zaman grafiği dedik. Şöyle T üç T üçe böldük. Şimdi burada ben ne yapmışım arkadaşlar? Yavaşlayarak artı yönde x yolu almışım. Yavaşladığımda konum grafiğim şöyle olmaz mıydı? Bakın x yolunu aldım. Sonra eksi x daha alarak hızlanmışım. Eksi x eklediğimizde sıfıra gelmemiz lazım. Ve yavaşladığımız için şöyle olacağız değil mi? Burası t, burası ne oldu? iki t. Sonra eksi yönde x daha alarak ne yapmışım? Pardon, bu arada burada ikinci aralıkta ne yapmış? Hızlanmış değil mi? Sonuçta eksi x eklediğimizde şöyle oldu. Hızlanan bu şekilde olacaktı. Buraya geldik. Eksi yönde yavaşlayıp eksi x daha almış. Buraya sıfır konumundayken eksi x eklerseniz yavaşladığınızda grafiğiniz şöyle olacaktır. Ama son konum olarak eksi x olacaksınız. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? A şıkkı olmuş oldu. Yani kendiniz de çizebilirsiniz. Devam edelim.
Üçüncü sorumuzda. Şimdi üçüncü sorumuzda diyor ki Luna Park'a giden Ayşe annesiyle birlikte atlı karıncaya biniyor. Atlı karınca dönmeye başladıktan bir süre sonra elinde tuttuğu oyuncak arabayı atlı karıncaya göre serbest bırakıyor. Buna göre oyuncak arabanın hareketiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir demiş. Şimdi şöyle yapalım bence arkadaşlar. Yatayda bir çembersel hareket yapıyor ya. Yani e, burada şöyle düşünürsek bir yatay masamızı çizelim. Şöyle düşündük, bir masamız var. Şimdi sizin burada hareketiniz masa üzerinde ne yapıyor? Şöyle çembersel hareket yapıyor değil mi atlı karıncayla? Hız vektörleriniz şöyle değil mi? Şöyle devam ediyor. Diyor ki oyuncak arabanın hareketi için ne söylenebilir diyor. Şimdi mesela şuradan bıraktığınızda her yerde bıraktığınız hareket aynı olacak. Hız vektörüyle şöyle gitmeye çalışacak ama çekim ivmesi ne yapacak? Aşağı doğru çekecek ve böyle bir yörünge çizecek. Bu zemine göre çizdiği yörünge ne hareketi oldu arkadaşlar? Yatay atış hareketi oldu. Yani cevabımız ne geldi? C şıkkı gelmiş oldu. Aynı şekilde şuradan da gösterseniz, buradan bıraktığında şöyle V hızıyla şurayı zemin düşünürseniz V hızıyla şöyle gitmeye çalışacak ama çekim ivmesi bu yörüngeyi sağ, izlemesini sağlayacak ve yatay atış hareketi olacak. Dördüncü sorumuza gelelim. Su derinliği her yerde aynı ve H kadar olan dalga leğeni kullanılarak girişim deneyi yapmak isteyen Mehmet, özdeş muslukları aynı anda açarak leğeni eşit zaman aralığı ile su damlatıyor. Yaptığı deneyde girişim deseni oluşmadığını görüyor. Hangilerini yaparsa demiş girişim deseni gözleyebilir. Bakın şimdi şu kuralı hatırlayalım. Bizim iki tane kaynağımız var. K bir, K iki. Şurası bizim merkez doğrumuz. Aynı zamanda sıfırıncı katardı değil mi? Şimdi bir kere girişim deseni oluşması için en az birer tane ne oluşacaktı? Düğüm çizgileri. Değil mi? Birinci düğüm burada, birinci düğüm burada. Katarla düğüm arası neydi arkadaşlar? Lambda bölü dört. Yine katar düğüm arası lambda bölü dört şu mesafeler. Şimdi bakın şurası sizin D mesafeniz değil mi? E şuranın toplamı lambda bölü iki yaptı. Değil mi? D mesafesi ne olmak zorunda o zaman? Lambda bölü ikiden büyük olmak zorunda. Kuralımız bu. E şimdi bizim lambda dediğimiz şeyi de şöyle V bölü F ile yazarsak girişim deseni oluşmadığına göre şu büyüklüğü sağlayamadık biz. Amacımız bunu sağlamak. Yani burada lambdayı küçültmeye çalışacağız. Musluklardan çıkan damlaların sıklığını arttırmak, sıklığını arttırmak frekansı arttırmaktır. Lambda ne olur o zaman arkadaşlar? Azalır değil mi? Lambda azalırsa D büyük lambda bölü iki konumuna geçebilir değil mi sistem? O zaman birinci yargı yapılabilir. Muslukları birbirinden uzaklaştırmak Yani D, yani şu ifadeyi sağlayamıyorsak D bu ifadeden küçükmüş gibi düşünüyoruz ilk başta. E o zaman ne yapacağız? Kaynakları birbirinden uzaklaştırırsak D'yi arttırdığımız için buradan büyük olur. Bu yargıda olur. <clears throat> Leğende su derinliğini azaltmak. Su derinliğini azaltmak dalga boyunu da azaltmaktır. Dalga boyunun azalması zaten D büyük lambda bölü ikiyi sağladığı için üçüncü yargımız da ne oldu? Doğru oldu arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci sorumuzla. Yine bir çembersel hareket sorusu. Yatay sürtünmesiz düzlemde O noktası etrafında M kütleli bir cisim şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapıyor. Cisim K noktasından L noktasına T sürede geliyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın K'dan L'ye T sürede geliyorsa doksan derecelik her yeri T süreyle alacak değil mi? Bu doksan derecelik açıyı T sürede tarayacak. M noktasından N noktasına da T sürede gelir demiş. Evet doğru. Hareketin periyodu dört T. Buradan buraya tam bir tur için geçen süre periyot olduğu için dört T'lik süre geçmiştir. İkinci yargımız da doğrudur. Cisim K noktasından M noktasına gelirken açısal hızının yönü değişmez. Yani hız vektörünüzü şöyle düşünürseniz açısal hız neydi sağ koluna göre? Dört parmak dönme yönünüz baş parmak açısal hız yönü sürekli sayfa düzleminden dışarıya doğru. Üçüncü yargımız da doğru. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? E şıkkı gelmiş oldu. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda demiş ki su değirmenleri buğdayın öğütülerek una dönüştürülmesini sağlayan bir tür un fabrikasıdır. Buğdayı ezerek una çeviren disk şeklindeki taşın dönmesini sağlayan gücü su sağlar. Şekildeki suyun sağladığı itme ile değirmen taşını döndüren su türbünü şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şöyle düşünün. Burada kaşık gibi bir yapı var ya arkadaşlar. Su buraya girdiğinde M kütleli su giriyor değil mi? Şimdi sizin suyunuzu belli bir yükseklikten bıraktığınızda potansiyeli neye dönüşecek? Kinetiğe, yani V hızıyla çarpmış oluyor. Yarıçapını da R olarak düşünsek buradaki kaşın içerisindeki su molekülünün momentumu, çizgisel momentumu M V. Açısal momentum neydi? M V R idi değil mi? Yani dönüşü şurası sağlamış oldu. Diyor ki bize su borusu daha yükseğe çıkarılırsa türbinin açısal momentumu artar. Şimdi daha yükseğe çıkartırsanız şöyle su borusunu ne olacaktır? Daha yüksekten bırakacağınız için potansiyel daha fazla olacağı için su moleküllerinin aşağı doğru indikçe potansiyel azalıp kinetiğe dönüşecek ve kinetik enerji değeri ne olacaktır? Azalacaktır. Yani mantık şu. Burada sizin potansiyel enerjiniz neye dönüşüyor? Kinetiğe. Potansiyel ne kadar fazlaysa kinetik fazla. Burada bakın kinetikteki V değeri arttığı için L değeriniz, açısal momentumunuz artar. Birinci yargı doğrudur.
iki. Su türbinlerinin pervanelerinin hacmi arttırılırsa türbinin açısal momentumu artar. L, M V, R idi. Aynı yükseklikten bırakıyorsunuz ama burayı genişlettiğinizde daha fazla su geliyor. Kütle miktarı arttığı için açısal momentum yine ne olur? Artar. Su borusunun kesiti arttırılırsa tribünün açısal hızı artar. Bernoulli ilkesine göre neydi arkadaşlar? Borunun yani suyun akışkanın aktığı yerdeki kesit alanı artarsa akışkanın hızı ne olurdu? Azalırdı. Şimdi bunu yazdığımızda boru kalınlığını arttırdığınızda suyun hızı azaldığı için açısal momentum azalır. Dolayısıyla üçüncü yargı yanlış olur. Cevabımız ne geldi? bir ve iki gelmiş oldu. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Bir ağırlık merkezi sorusu. Eşit kare bölmeli düzgün ve türdeş bir levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Levhadan şekildeki gösterilen taralı parçalar çıkartılıyor. Buna göre K, L, M, N, R parçalarından hangisi çıkartılırsa kütle merkezi değişmez. Yine O olur diyor. Arkadaşlar bakın bunun böyle uzun uzun çözümleri var. İşte burada nasıl tork alıyorsun, bir de burada nasıl çevirip alıyorsun. Buna gerek yok. Ağırlık merkezi video çözümünde size bunlardan bahsetmiştim ben. İzlemediyseniz oraya bir bakın yine arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Şu parçalarımızın hepsi özdeş ya. P P olsun. P dedik, P dedik. Bu iki çıkartılan parçanın ağırlık merkezi tam burası nedir? iki P. Şimdi olay şuydu. Bu çıkartılan parçaların O noktasına göre simetrik noktası şurası değil mi arkadaşlar? Değil mi? O'ya göre simetri burası. Bu ne anlama geliyor? Bu taraftan çıkarttığınız iki parçanın da ortak ağırlık merkezi buraya gelirse levhanın ağırlık merkezi yine O olur. Şimdi bir bunu çıkarttınız. Buraya gelmesi için hangi parçayı çıkartmanız lazım arkadaşlar? Bakın kime geldi? M'ye. M ile bu parçanın ağırlık merkezi burada. Bunu bunu ve bunu bunu çıkarttığınızda ağırlık merkezi yani kütle merkezi yine ne olacaktır? O noktası. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? C şıkkı olmuş oldu. Devam edelim. <clears throat> sekizinci sorumuzda <clears throat> yatay düzgün sürtünmeli zeminde üst üste durmakta olan X, Y cisimlerinden Y cismi şekil birdeki gibi F bir kuvveti e, uygulanınca X ve Y cisimlerinin ivmeleri A olmaktadır. Yani ikisi de A ivmesiyle gidiyormuş. Bu durumda X ile Y arasındaki sürtünme kuvveti F X'miş. Tamam. Buna F X dedik burada. Y cismi ile zemin arasındaki de F Y'ymiş. Tamam, F Y diyelim. Cisimlere şekil ikideki gibi F iki kuvveti uygulandığında X ve Y cisimlerin ivmeleri iki A olmaktadır diyor. X ile Y cisimleri ve Y ile zemin arasındaki sürtünme kuvvetleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Bence çok güzel bir soru arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Şimdi bunlar beraber hareket ederken bu F Y zeminle Y arasındaki sürtünme kuvveti ne olacak? Hareketlerine karşı koymaya çalışacak. Değil mi? Peki F Y'yi nasıl yazacaksınız arkadaşlar burada? K çarpı N. Zemine dik gelen kuvvet kim? İkisinin ağırlığı değil mi? M X G artı M Y G. Aynı zemin. Şimdi burada da yine bunlar böyle hareket ediyorken ne olacak arkadaşlar? Yine burada bir sürtünme uygulanacak. F Y üssü diyelim. F Y üssü nedir peki arkadaşlar? K çarpı yine yüzeye dik gelen kuvvetler M X artı M Y'nin ağırlığı değil mi? Şöyle yazdık. İki ifade aynı değil mi arkadaşlar? Aynı. O zaman iki durumda da F Y aynı olacak. Baktık burada yine ikinci sistemde F Y olacak. Bunları seçtik ve şunlar elendi arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Şimdi ivmelenme bu yön olduğu zaman arkadaşlar şöyle X'e bir eylemsizlik kuvveti etki etmeye çalışacak düşürmeye. Düşmemesi için X ile Y arasındaki sürtünme bu yönlü olacak. Bu sürtünme ne olacak? X'in kütlesi çarpı ivme olacak. Aynı şekilde bu yön hareketlenme olduğunda X üstteki X cismini ters yönde eylemsizlik etki edip düşürmeye çalışacak. Kim tutacak bunu? X ile Y arasındaki yine sürtünme F X üssü dedik. Burada da F X üssü yine X'in kütlesi yani <clears throat> çarpı ne olacak arkadaşlar? iki A olmuş olacak. Bakın iki katına çıktı. Bu F X'e bu iki F X olur değil mi? Cevabımız o zaman ne oldu? C şıkkımız oldu arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Dokuzuncu sorumuzdayız. Bir alternatif akım sorusu. Ben bu sene alternatif akım sorusunun yanında bir de kondansatör sorusunun çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kondansatör konusuna bakın bence. K V L akım kaynaklarının verdiği akıma ait potansiyel farkın zamana göre değişim grafiği verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? K doğru akımdır. Bakın potansiyeliniz değişmediği için hani bir dirence bağladığınızda devreyi I çarpı R direnç sabit, akım sabitse I'niz de sabit olduğu için doğru akım olacaktır. Bu arkadaşlar bakın potansiyelinizin yönü sürekli değiştiği için akımınızın da yönü şu ifadeye göre değişecektir. Yani alternatif akımdır. Zaten alternatif akımın tanımı neydi? Yönü ve şiddeti yani genliği değişken olan akımdı. sıfır T zaman aralığında L'nin potansiyeli düzgün artmaktadır diyor. Düzgün artsaydı arkadaşlar şöyle olması gerekirdi. O yüzden bu yargımız yanlış oldu. dokuzuncu sorumuzun cevabı da yine arkadaşlar C şıkkı olmuş oldu. Geliyoruz onuncu sorumuza, bir harmonik hareket sorusu. Şimdi burada demiş ki K L arasında harmonik hareket yapan cismin diyor O noktası denge noktası. Tamam. Cisim M noktasındaki hız büyüklüğü V'ymiş. Maksimum hızının büyüklüğü kaç V olur demiş arkadaşlar. Şöyle düşünmeliyiz burada.
Bakın e, şuralara x, x diyelim. M noktasındaki hızı V ya. Buradaki hız için ne yazıyorduk? Omega çarpı herhangi bir andaki konumdaki hızı kök. Genliğimiz ne arkadaşlar? iki x. R kare eksi x kare yazıyorduk. Tekrar yazarsak R'miz dört x kare eksi değil mi? M'ye olan uzaklıkta ne? X kare. Buradan omega çarpı kök üç x geldi. Maksimum hızı nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Omega çarpı R. Değil mi? Omega çarpı R'miz ne kadar? iki x kadar. Bu ifadeleri taraf tarafa böldüğümüzde V max ne gelecektir arkadaşlar buradan? iki V bölü kök üç gelecektir. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? D şıkkı olmuş oldu. <clears throat> Yani burada niye D şıkkı oldu? Paydayı böyle bırakmıyorduk. Eşleniğiyle çarpıyorduk. iki kök üç V bölü üç olarak da yazabiliyoruz. Değil mi? Şıkka bakarak bunu söyleyeceğiz. Devam edelim on birinci sorumuzla. on birinci sorumuzda M kütleli cisim ve L uzunluğundaki iple oluşturulan sarkaç düşeyde düşeyle alfa açısı yapacak şekilde tutuluyor. Cisim serbest bırakıldığında B noktasından geçerken ip kopuyor ve cisim yatay atış hareketi yaparak yerdeki C noktasına çarpıyor demiş. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, buradan bir V hızı kazanmanız için şurada bir potansiyeli kinetiğe çevirdiniz değil mi? Böyle bir atış hareketi yaptınız. Şuradaki mesafeyi de H üssü diyelim arkadaşlar. Buradaki M G H üssü neye dönüştü? bir bölü iki M V kareye dönüştü. Kütleler önemsiz. Yani sizin burada V kareniz ne oldu? iki G H üssü oldu. Buradaki hızınız çekim ivmesi ve neye bağlı? H üssüne bağlı değil mi? Tekrar kare kökünü alırsanız kök iki G H üssü oldu. Geliyoruz buraya. Buradaki H yüksekliğini nasıl yazıyoruz arkadaşlar? H eşittir bir bölü iki G T kare yazıyorduk değil mi? Buradan peki T karemiz ne gelir? iki H bölü G kare kökünü aldığımızda ne olacaktır? iki H bölü kök G olacaktır değil mi? Bize neyi soruyor? X mesafesini. X mesafesi nedir arkadaşlar? Yataydaki hız çarpı T, V çarpı T. Hızımız ne? Şu ifade. T'miz ne bu? İkisini çarptığımızda ne olacaktır? Şu G'ler gidecektir. Değil mi arkadaşlar burada? Neyiniz kalacak elinizde? iki H üssü çarpı H kalacaktır. Şimdi buradaki hatta dört değil mi şurası? Buradaki ifadeye baktığımızda X mesafesi L uzunluğuna bağlı mı arkadaşlar?
L uzunluğuna bağlı değil, değil mi? Öyle bir şeyimiz yok. Sarkacın bulunduğu ortamın çekim ivmesine bağlı mı arkadaşlar? Sarkacın bulunduğu çekim ivmesine de bağlı değil. Ha, bu arada L uzunluğu da ipin boyuymuş arkadaşlar, değil mi? İpin boyuna bağlı çünkü H üssünü etkiler. Birinci yargımız doğru. Üçüncü yargıya bakıyoruz. Alfa açısı da değil mi? Yani daha geriden bırakırsanız şöyle H üssü yine artar. O zaman nedir? Alfa açısına da bağlı. Cevabımız ne gelecektir? D şıkkı gelecektir. on ikinci sorumuzdayız. on ikinci sorumuzda özdeş ve homojen küplerden oluşan cisim yatay düzlem üzerine şekilde gösterildiği gibi yerleştirilmiştir. Cisim devrilmeyecek biçimde K küpünün üzerine konulabilecek en fazla küp sayısı A, L küpünün üzerine konulabilecek en fazla küp sayısı B'dir. A ve B ikilisini sormuş bize. Şöyle yapalım. Şimdi K'nın üzerine doldurmaya devam ediyoruz ya. Şimdi bunlar özdeş. Kütleleri her birinin M kadar, değil mi? Şöyle yazdık. A tane koyduğunuzu düşünün. K eğer üst üste koymaya devam ettiğinizde devirecekse şu nokta üzerinden devirir, değil mi? İşte şuraya X noktası diyelim. X noktasına göre tork alırsanız X'e göre tork, çünkü burada devrilip dönecek. Nedir <clears throat> arkadaşlar? Şurası M değil mi? M G çarpı bir bölü iki buraya uzaklığı. Artı A tane M G var değil mi? M çarpı A çarpı G değil mi? bir bölü iki yine uzaklığı eşittir. Buraya geliyoruz. üç M G çarpı bir bölü iki artı burası ne? iki M G çarpı şurası ne geliyor arkadaşlar? Uzaklığımız bu noktaya bir. Bir de yarım buradan üç bölü iki. Şimdi her taraftaki bir bölü ikiler ve G'ler gittiği zaman şurası M, şurası M A, şurası üç M, şurası ne geldi? altı M geldi. M'leri de götürdüğümüzde buradan A'mız ne gelecektir arkadaşlar? sekiz gelecektir. Şimdi aynı şekilde Y'ye koyalım. B tane de Y'ye koyuyormuş. Bu sefer Y'nin koydukça torku fazla gelirse bu yönde çevirecek, düşürecek şu nokta üzerinde, yani Y'de. Y'ye göre tork yazarsak nedir? iki M çarpı yine bir bölü iki değil mi? Artı B tane koydunuz. B çarpı M G bölü M G çarpı bir bölü iki. Burada yine üç M G çarpı bir bölü iki artı burada bir tane var. M G çarpı bir bölü iki oldu. bir bölü ikiler sadeleşti. Yani yine M'ler sadeleşti. Bu eşitlikte sol tarafta ne kaldı? iki. Burada sadece B kaldı. Burada üç ve bir, yani ne kaldı arkadaşlar?
Ee, burada kaç kaldı? üç M çarpı. Ha, şurayı yanlış yazdık değil mi arkadaşlar? Şu M kütlesinin uzaklığı ne? Şu noktaya üç bölü iki. Bu arada ha, üç bölü iki yazdık. Burası altı oldu. B'mizde ne geldi? dört. Yani cevabımız sekize dört oldu. Biraz fazla işlemli bir soru. Direkt tork alma sorusu. Gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü soruda arkadaşlar sayfa düzlemine dik ve içeri doğru B manyetik alanı bulunan bölgeye çember şeklinde etken tel sabit V hızıyla hareket ettirilip giriyormuş. Buna göre çemberin tamam manyetik alanına girene kadar geçen sürede niceliklerinden hangileri sabit kalır? Şimdi şöyle düşünün. Şöyle giriyor. Manyetik alana şu alan maruz kalıyor değil mi? Şimdi akıyı nasıl yazıyorduk o zaman? B çarpı A. Şimdi sürekli manyetik alana maruz kalan alan arttığı için akı ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. İndüksiyon E M K'sı oluşuyordu değil mi? Neydi? Eksi del fi bölü nedir? A'dır. Şimdi baktığınız zaman e, burada sizin üzerinize etki eden manyetik akı arttığı için siz ne yapacaksınız? Azaltmak adına bulunan, yani ortamdaki manyetik alana ters yönde bir manyetik alan. Yani ne? Dış, e, size etki eden içeriye doğruymuş. Siz dışarıya doğru oluşturacaksınız değil mi? B tel. Sağ kuralına göre baş parmağı akım, dört parmak indüksiyon akımının yönü derseniz şu yönde bir indüksiyon akımı oluşacak ve indüksiyon akımının yönü hep sabit olacaktır değil mi? Sürekli artıyor çünkü. Çemberde oluşan indüksiyon akımının şiddeti. E şimdi şöyle, indüksiyon akımı I çarpı R, indüksiyon E M K'sı eşittir I çarpı R. Bu sürekli arttığına göre direnci sabit olduğu için telimizin e, burada da ne olacaktır? Akımın değeri sürekli artacaktır ve bu sabit kalmaz arkadaşlar. Çemberde oluşan indüksiyon E M K'sının büyüklüğü akı değiştiği için şu del phi değişeceği için E M K da değişir ve burada artar dedik. Bu da yanlış, sabit kalmaz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Burada A şıkkı olmuş oldu. Gelelim on dördüncü sorumuza. <clears throat> Yükü arttı. Q kütlesi M olan yüklü bir parçacık düşey düzlemde yüklü paralel levhalar arasında V sıfır büyüklüğündeki hızla fırlatılıyor. Cisme etkeden elektriksel kuvvetin büyüklüğü F olduğuna göre diyor hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi sizin yükünüz artı olduğu için yukarıdaki artıları aşağı doğru bir elektriksel kuvvet uyguladı. Yükünüzün ağırlığı da var. Yani sizin gitmek isteyeceğiniz yörünge ne olması lazım? Buraya doğru üç. Diyor ki F E büyük M G ise fark etmiyor. Net kuvvet sürekli aşağıya doğru olduğu için siz üç numaralı yörüngeyi izleyeceksiniz. Ee, burada o zaman bu yargımız ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. F eşit M G olursa ne olur? Burada arkadaşlar iki yolunu izler misiniz? Hayır. Eşit olurlarsa yine net kuvvet aşağıya doğru oldu. Yine üç yörüngesini izleyeceksiniz. F büyük M G ise üç. Yani her halükarda üçüncü yörüngeyi izleyeceğimiz için cevabımız ne oldu arkadaşlar? B olmuş oldu. Ve bu denememizin de çözümünü yaptık. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki deneme çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.